Sağlık deyince aklınıza ne geliyor? Diyet, spor, sağlıklı beslenme, check-up ya da doktor. Bunların hepsi doğru. Evet, sağlık deyince aklımıza türlü türlü şeyler geliyor. Peki ya kamera arkası? Bu işin bir de kamera arkası var. Bunlar neler? Bizim bir duygu sağlığımız var, düşünce sağlığımız var, ruh sağlığımız var. Bunların hepsi bir bütün. Holistik sağlık denilen şey aslında bütünsel sağlık dediğimiz, işte bunların hepsini kapsayan bir sağlık. Ben 25 sene sağlık sektöründe radyoloji teknikeri olarak çalıştım. O kadar çok insan tanıdım, o kadar çok hasta gördüm ki ve bunların çoğunu sorguladım, gözlemledim. Bir süre sonra çünkü düşünmeye başlıyorsunuz nedenlerini. Spor hocaları geliyordu. Gayet fit, spor hocası spor yapıyor, sağlıklı besleniyor, sigara kullanmıyor, alkol kullanmıyor ama çat kalp krizi geçirebiliyor. Ya da bir köylü teyze geliyor, yıllarca köyde yaşamış, organik bulgur, bugünlerde hep aradığımız şeyler var ya, o organik ürünler zaten içinde yaşamış. Yoğurdu köy yoğurdu, yediği yumurta köy yumurtası, gayet sağlıklı bir hayat, toprakla haşır neşir. Bir geliyor akciğer kanseri. Bunları çok gözlemledim ben 25 senede. Ve o zaman şunu düşünüyorsunuz. Bu kadar sağlıklı beslenmeye ya da spora ya da sağlıklı yaşama rağmen neden hastalanıyoruz? İşte bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirirsek bunları birazcık hayatımızdan ekarte edebiliriz. O kadar çok bahane üretiyoruz ki bir emekli olayım karavan alacağım ya da bir emekli olayım Ege'de güzel bir kıyı kasabasına yerleşeceğim. Oh, balığımı tutacağım, tekneyle gezeceğim, gamsız bir hayat yaşayacağım. Ya da çocuklar bir üniversiteye gitsin, bir büyüsün, dünyayı gezeceğim. Oh, hayat bana güzel. Hep bir bahane, hep bir şeyler bir şeylere endeksli. Ama bu sürede ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Bir şeyler olsun, olsun da şunu yapalım diye bekliyoruz. Peki bir şey soracağım. Beklemek yerine neden ufak da olsa harekete geçmiyoruz? Bir şeylere neden adım atmıyoruz? Neden başlamıyoruz? Bu aralar çok revaçta ya, hep duyuyorsunuzdur. Değişim, dönüşüm. Hayatımı değiştirmek istiyorum. Evet, ben de istiyorum.
Bilinçaltımı dönüştürmek istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de onun çalışmalarını yapıyorum zaten. Ama bunları sadece istemekle, sadece dillendirmekle bunlar olmuyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Bir yerlerden başlamak gerekiyor, ufak da olsa. Bu pazartesi diyete başlayacağım. Bu pazartesi ben sigarayı bırakmaya karar verdim. Yok, karar verdim. Bu pazartesi spora başlıyorum. O pazartesiler hiç gelmiyor. O başlamalar hiç yapılamıyor nedense. Bu benim için de geçerli. Ben de birçok şeye bu pazartesi deyip kesin karar veriyorum. Hep bir şeyler çıkıyor. Hep bir bahane üretiyoruz. Bu işler bahaneyle olmuyor. Bu işlere bir start vermek gerekiyor. Bu işlerde biraz motive olmak gerekiyor. Bu işlerde biraz beraberlik gerekiyor bence. O zaman ne yapıyoruz? Hep birlikte bu kanalda değişiyoruz. Değişmeye başlıyoruz. Adım atıyoruz beraber. Neler yapacağız? Sağlıklı beslenme, sağlıklı tarifler, bilmediğimiz ya da doğru bildiğimiz yanlışlar. Bunları uzmanlarıyla görüşeceğiz. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğiz ve sağlıklı tarifler vereceğiz. Bu kanalda bunlar olacak. Peki başka ne olacak? Bu kanalda birlikte spor yapacağız. Spora başlayacağız. Sigarayı mı bırakmak istiyoruz? Beraber sigarayı bırakacağız. En azından bir başlayacağız. Nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Çeşitli yerlerden bunlarla ilgili bilgiler toplayacağız, doneler toplayacağız. Neler yapabileceğimizi burada birlikte konuşup kararlaştıracağız ve başlayacağız. Başka neler yapacağız? Meditasyon yapacağız beraber. Meditasyon nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgiler toplayacağız ve paylaşacağız. Reiki, shamballa, Access Bars, kozmik şifa. Bunların uzmanlarıyla konuşacağız ve bu enerji kanalları nelerdir? Bize ne gibi faydaları var? Ruh sağlığımız, duygu sağlığımız, düşünce sağlığımız ve bu hep bahsettiğimiz bilinçaltımızı dönüştürme, genetiklerimizi düzeltme, genetik kodlarımızı şifalandırma, bu tip çalışmalar ne işe yarıyor? Nasıl yapılıyor? Hayatımıza nasıl bir sihirli dokunuşu var bu çalışmaların? Uzmanlarından bunları öğreneceğiz. Bunlarla ilgili tiyoları paylaşacağız beraber. Başka neler yapacağız? Beraber, hafif vlog tarzı, dağlara gideceğiz, kampa gideceğiz, denize gideceğiz, doğa yürüyüşleri yapacağız, bisiklete bineceğiz, birbirimizi motive edeceğiz. Bu kanalda her şey başlayacak, hazır olun. Sıkı sıkı tutunun. Hızlı geliyorum. Hep beraber el ele istediğimiz her şeyi başaracağız. Değişim ve dönüşüm başlıyor.